Türkiye'de gerçekten yani Levent Gültekin'e, Selçuk Özdağ, yani birçok gazeteci, siyasetçi yapılan saldırılar var. E, son dönemde yaşanan bu tür olaylar var. Birincisi bu. Yani bunlar oluyor Türkiye'de. Bunlar oluyor. Bunların bilincinde, farkında olmak lazım. E, kimileri çok acı şekilde ölümle sonuçlanıyor. İşte kimisi ucuz atlatılıyor falan ama bunlar oluyor Türkiye'de. İlki bu. İkincisi, e, geçmişte de Türkiye'de e, siyasete e, bu şekilde dışarıdan müdahale ederek Türkiye'de toplumsal, siyasal yaşamı tanzim etme e, girişimleri de oldu. Birçok defa oldu. Yani e, bin dokuz yüz seksen darbesine giderken o yaz eski Başbakan Nihat Erim öldürüldü. E, DİSK'in önceki başkanı Kemal Türkler öldürüldü. E, bir takım bakanlar falan öldürüldü yine o yaz aylarında. Yani Türkiye bir nevi bir kaygan zeminin içine sokuldu bugünden bakıldığında, o anlaşılıyor. Ya da işte Maraş katliamı, Sivas katliamı gibi e, örnekleri hatırlıyoruz. Yani Türkiye'de e, çok yazık ama e, böyle bir hafızamız var. Yani e, bunları biliyoruz Türkiye'de yaşayan insanlar olarak. E, ve bugün şöyle bir toplumda endişe var benim görebildiğim kadarıyla. E, iktidar e, desteğini kaybetti. Yani geçmişte e, öyle ya da böyle bütün sorunlarına rağmen Türkiye'deki demokrasi problemi çok derin, köklü tabii ama yani kaynağı, meşruiyetin kaynağı iktidar için sandıktı. E, Bugün iktidar bakımından o imkan ortadan kalkmış görünüyor. Yani iktidarın e, artık bir azınlıkta bulunduğu Türkiye'de seçmenler içerisinde çok açık. Bunu herkes görüyor. Bütün gözlemciler bunu farkındalar. E, muhalefet çoğunlukta. Birkaç şey denendi. İşte muhalefet madem çoğunlukta ama bir arada bulunamasın. Bu denendi. Hem muhalefet partilerinin tek tek kendi içinde hem birbirleri arasında sorunlar çıkartmaya çalıştılar. Bu yoldan bir şey alamadılar. Yani muhalefetin bir şekilde bütünlük manzarasını, yani demokrasi fikri, şöyle ifade edeyim daha zor olacak. Demokrasi fikri etrafında bir araya gelen partiler, farklı kesimler, toplum kesimleri, bunları dağıtamadı iktidar. Yani bu olmadı. Bir şekilde bir korku iklimi yaratmak, yani hatırlayacaksınız ya daha birkaç gün önce Cumhurbaşkanı ne dedi? Aklınızdan geçirmeyin ha öyle iktidarı almayı falan filan dedi. Yani bir şekilde bir korku iklimi yaratarak bir, bir şekilde bunun önüne geçebilmek, iktidar değişikliğinin önüne geçebilmek, bu da denendi. İşte birçok şey deneniyor. Efendim sosyal medyayı yasaklamak için bir kanun getirecekler şimdi. Seçim kanununu düzenlemeler yapmaya çalışıyorlar falan. Şimdi bu ortamda tabii yurttaşlarımızın şöyle bir endişesi var. Yani bunların hiçbirinin yetmediği bir ortamda iktidar e, bir takım yani e, Türkiye'de geçmişte görüldüğü şekilde yollara girer mi? Böyle, böyle adımlar atar mı endişesi var toplumda. Şimdi bu endişenin e, haklı olarak not edilmesi gerekir ama ama E, muhalefetin de bence kendine güvenmesi gerekir. Yani bütün bu e, baskılar, zorlamalar, e, tutuklanan siyasetçiler, herkesle ilgili açılan yeni yeni davalar falan, bunlar var. Ama Türkiye'de muhalefet gerçekten, yani dünyada bana sorarsanız bu aşamada pek de örneği olmayan bir şeyi başarıyor. Yani bir otoriter yönetimi, e, dikta heveslisi bir, bir tek adam e, rejimini sandıkta halkın desteğiyle e, ve demokratik siyasetin imkanlarına e, sahip çıkarak değiştiriyor. Yani Osmanlı Türkçesinde e, Özgün Bey hoş bir ifade var. E, ol mailer ki derya üçrü olup derya bilmezler. Yani işte o balıklar ki hani suda yaşarlar, denizde yaşarlar ama hani bilmezler denizde olduğunu, suda olduğunun farkında değildir. Yani biz de şimdi sıcağı sıcağına Türkiye'de bu dönüşüm sürecinin, demokratik geçiş sürecinin içinde olduğumuz için farkında değiliz ne olduğunu. Ama bütün dünyada demokrasinin gerilediği bir ortamda Türkiye'de demokrasi ortak fikri etrafında çok geniş bir birliktelik oluşuyor. O nedenle bunun yani moralleri bozmasına, ya bir şekilde bu Erdoğan iktidarı vermez kardeşim gibi bir algının e, toplumda oluşmasına, kökleşmesine tabii yardımcı olmamak gerekiyor. Biz e, bu kanaatteyiz. Muhalefetin kendi gücüne gerçekten güvenmesi gerekiyor. Türkiye'de yani az önce siz ifade ettiniz, e, Sayın Genel Başkanımız e, bir adalet yürüyüşü başlattı iki bin on yedi yılında. Yani onu hatırlatmak istiyorum. Yani Türkiye'de gerçekten korkmayan, bütün bu baskı ortamının olağanüstü hal koşullarına rağmen e, bir araya gelen, adalet için yürüyen milyonlarca insan var. Biz tabii bütün muhalefet partilerinin e, demokratik mücadelelerine e, büyük saygı duyuyoruz. E, tabii kendi yaklaşımımızı e, böyle açıklıyoruz. Ama buna şunu da eklemem gerekli. Tabii bizim muhalefet partileri olarak farklı programlarımız bulunsa da, farklı siyasal değerlendirmelerimiz olsa da, bugün Türkiye'de, Özgün Bey, bunun da çok sizin isminizle yine şey yapayım, özgün bir durum olduğu kanaatindeyim. Nedir o? Bir geniş uzlaşma var muhalefet partileri arasında. Yani Türkiye'nin demokrasi sorunu bakımından, Türkiye'nin demokrasiye duyduğu ihtiyaç bakımından parlamenter sisteme dönülmesi ama bunun on iki Eylül generallerinin öngördüğü bir sakatlanmış parlamenter sistem olmaması gerektiği, Türkiye'nin darbe hukukundan temizlenmesi gerektiği, gençlerin katılımın, gençlerin, kadınların siyasal katılımının önündeki engellerin kaldırılması gerektiği, bir siyasi ahlak yasasının kabul edilmesi gerektiği konusunda tarafsız Cumhurbaşkanı, meclise karşı sorumlu hükümet, denetleme işlevini layıkıyla yerine getirebilen bir meclis. Yani bu konularda bunu sevinerek belirtmek istiyorum. Bütün muhalefet partileri arasında çok geniş bir uzlaşma var. Yani Türkiye'yi içine girdiğimiz bu karanlıktan e, Türkiye'ye giydirilmiş bu deli gömleğinden kurtaracak olan aslında muhalefetteki bu e, uzlaşma zeminidir. Netice itibariyle Türkiye çok da bir karmaşık bir toplum. Çok farklı kökenlerden, e, siyasal görüşlerden yurttaşlarımız var. E, ancak ancak e, bu temelde yani e, demokrasinin önündeki engelleri kaldırmak, siyasal katılımın önündeki engelleri kaldırmak, evrensel standartları sahiplenmek, yani demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü, bunları da başkaları istiyor, batılı devletler istiyor falan diye değil, bizim yurttaşlarımız bunu hak ediyorlar diye en başta. En başta yani ekonomik gelişme de tabii önemli falan ama hepsinden öne, önce yani insan onuruna yaraşan bir hayat, yani insan haklarının olduğu bir ortamda mümkün. Yani bunun olmadığı yerde insan onurunun, insan yaşamının da anlamı kalmıyor. O nedenle bizim yurttaşlarımız bunu hak ediyorlar diye biz de bu kanaatteyiz. E, demokrasiyi sahiplenen bir konumdayız ve çok geniş bir birliktelik var. E, bunu bozmaya dönük türlü girişimler var. Yani bizim kazandığımız İstanbul seçimlerini hatırlayın.
Evet.
E, C H P hileyle seçimleri elimizden almaya çalıştılar. Yani türlü oyunlarla. Özgün Bey, değerli konuklarımız da hatırlayacaklardır. Bir Büyükçekmece hikayesi dinledik biz, hatırlıyor musunuz yerel seçimlerde? Efendim C H P Büyükçekmece'de oyları çalmış, şöyle sahtekarlık yapmış, böyle bilmem ne yapmış falan. Ya polis Büyükçekmece'de kapı kapı gezdi, biliyor musunuz? Kapı kapı gezdi. Ee, kaç kişi oturuyorsunuz bakalım siz bu evde? Dört kişi. Ee, oğlan nerede? Bakkala gitti. Getir bakalım bakkaldan, göreceğim oğlanı falan. Böyle oldu. Abartmıyorum, bakın böyle oldu. Ee, bunlar yaşandı Türkiye'de. Ve kazandığımız seçimler uydurma bir takım gerekçelerle iptal edildi. Ama ne oldu sonra? Yani halkın gücünün karşısında hiçbir şey duramıyor. Bunun ayırdığında olmak lazım. on beş bin oy yetmedi beyefendilere. Bu sefer sekiz yüz küsür bin oy farkıyla seçimleri kazandık. O bakımdan bütün bu problemlerin tabii farkında olacağız. Korkmadan, çekinmeden sırtımızı evrensel demokratik değerlere ve tabii halkımızın gücüne dayayarak bu seçimlerde bir başarı elde edeceğiz. Bu karanlık döneme de son vereceğiz. Yani bunun, bunun bilinmesi lazım.